Daha uzun sürmeliydi sana direncim. Açmamalıydım kapılarımı hayatıma umarsızca savrulan varlığına. İçimdeki çelişkileri dinlemeliydim. Hayatımdaki boşlukları doldurmana, kalbime yerleşmene izin vermemeliydim. Kurduğumuz pembe hayallerin sahteliğini görmeliydim. Gelmekteki aceleciliğinden çözmeliydim hayatımda kalıcı olmadığını. Ve aramızda uzayan yollardan bilmeliydim senin yollarının gelmekten çok gitmek için yapıldığını. Sevmemeliydim seni. Sesinin sıcağına gizlenmiş ayrılığın soğuğu üşütmeliydi içimi. Görmeliydim. Ayrılığı bavulunda taşıyan bir yolcu gibi aşkın kıyısında durduğunu. İlk durakta ineceğini. Beni elinden alacaklarmış gibi alelacele sevişinden fark etmeliydim gideceğini. Duymalıydım ne kadar sessiz de olsa bana gelmeyişini. Yaralarımda yaşatmamalıydım seni. Tutulmamalıydım sesindeki sıcaklığa. Düştün. Düşmemeliydim uçurumlarına. Çocuksu yüzünün ardındaki uzaklığı görmeliydim. Yokluğuna bedellenmiş bu aşkın kalbime yerleşmesine izin vermemeliydim. Şimdi sana değil, kendimedir bu yakarışlar, bu isyanım. Kaybolan kendime. Kanayan yerlerime sızılı varlığını iliştirmemeliydim. Avuntusuzluğuma yapışan varlığını söküp atmalıydım ellerimle. Sevmemeliydim seni.